Canı candan, canı gönülden çok kıymetli Züleyha. Sanki müftiye yazay. Daha daha nasılsın? İyi misin? İyiyim. Sevgili Züleyha, bunu sana nasıl diyeceğim bilmiyorum. Sen yokken granda bile rahat nefes alamayırım. Kalbim kırık, derman sende. Ha bu alttaki şiir de senin için. Bak bak bak, şiir de yazay bak. Suur beklerken yanımda, su içiyken bile aklımda, ne güzel kızsın sen, Sabri Ağa'nın kızı Züleyha. Hikmet dünyaya akılla geldi, seni gördü oldu deli, sesime kulak ver sana, yarın Kıran'a gel sana.
Mektup yazdım alasın, okuyup ağlayasın. Mektubumun üstüne yar durmayasın, gelesin durmayasın, gelesin. Of of, yazı yazarım yazı, aynanın kapağına. Gene mi geldik yarım oy ayrılık sabahına, ayrılık sabahına. Mektup yazdım alasın, okuyup ağlayasın. Mektubumun üstüne yar durmayasın, gelesin durmayasın, gelesin. Of of, yazı yazarım yazı, aynanın kapağına. Gene mi geldik yarım oy ayrılık sabahına, ayrılık sabahına.